Evet arkadaşlar, uçuş okulu, bir uçuş okulu nasıl olur diye daha önceden de benzer videolar yapmıştım ama şimdi kendi okulum olması hasebiyle Ayjet'te de bir video yapmak istedim. Şimdi burada uçuş okulunun yer derslerinin olduğu yer aslında burası. İşte simülatörler var, derslikler var ama çok güzel simülatörler var, onu da söyleyeyim. Pilotluğun aslında yarısından fazlası burada öğreniliyor. Herhalde uçuş hattı da zaten havalimanlarında, hava meydanlarında, onları da ayrıca çekeceğim. Burası o meşhur bütün kaptanların mezun olduklarında şey ne derler, hatıra fotoğrafı çektikleri yer. Şimdi buradan şöyle giriyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi hemen burada bir simülatör var. Şu simülatör neymiş bir ona bakalım. Piper. Şimdi bu biz, beni izleyen kaptanlarım da duygusal anlar yaşayabilir. Çünkü bugüne kadar ayjet bin beş yüzden fazla pilot mezun etti. Onların da tamamına yakın neredeyse e, line'larda uçuyor. Bu bir Piper Arrow, e, işte P A yirmi sekizin simülatörü. İşte burada hoca hocamız burada oturuyor. İşte orada aday. Yanında da şöyle herhalde başka bir gözetmen oturması için bir sandalye var.
Evet, aynen.
Şimdi bir müsait ol, bilmiyorum, şaşırdım ben. Genelde bu simülatörler hep dolu oluyordu.
Biraz önce çıktılar.
Biraz önce <laughs> benim geleceğimi öğrenince kaçtılar Cihan'a, yakalanmayalım diye.
Evet, tam bir dakika önce çıktılar.
Şimdi başka simülatörler de var. Bir de onlara çıkalım bakalım. Burası mezun köşesi mi? Dönem dönem. E buradaki e, resimlerden kendi yerini bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzel. Buraya gelen duygulanıyordur ha. Şimdi şöyle bir üst kata geldik. Burada da başka bir simülatör.
Ders yok.
Burada da mı ders yok? Beni mi kandırıyorsunuz ya? Her geldiğimde buralar dolu oluyor.
Hakikaten her zaman dolu olur yani.
<laughs>
Hem Piper hem de Beech King dediğimiz M C S eğitiminin de aynı zamanda verebileceği bir simülatör.
Aynen. Burada multi-crew eğitimi alabiliyorlar. Ama benim bildiğim e, bu entegre eğitim veriyor ayjet.
Evet, ağırlıklı olarak.
Biraz şimdi dur, biraz da şimdi kendi okulum arkadaşlar, biraz şeye geçeceğim. P P L eğitim veriyorsunuz. Ben üçüncü gruptayım.
Şimdi de dahil oldun, evet.
Ben üçüncü P P L grubundayım. Ama normalde eskiden beri hep entegre.
Hep entegre eğitim yani. Evet, sıfırdan başlıyor, direkt ticari pilot lisansını alıyor.
Onun haricinde Türk Hava Yolları, işte Pegasus, sunexpress vesaire bunlarla da işbirliği yapıyorlar. Hatta onların öğrencilerinden kanala konuk aldıklarım da oldu buradan arkadaşlarımız. Ee, aslında Türk Hava Yolları'nın öğrencisi ama mesela Ayjet'te eğitim alıyor. Bu simülatörün haricinde var mı başka? Boeing hariç.
Yanında var.
Burada da Diamond kırk ikinin var arkadaşlar simülatörü. Burada ders var mı bakalım? Var burada galiba ders. Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin. İşte burada öğrenci yakaladık arkadaşlar.
Hoca bekliyorum
Simülatör simülatör geziyoruz da boşmuş, müsait değilmiş bak.
Hocam geldi.
Hayırdır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İyi dersler.
Çekim alıyoruz.
Yok, kaçıyoruz, sizi rahatsız etmeyelim.
Estağfurullah.
<laughs> Evet, hocalarımız eşliğinde arkadaşlar gayet ciddi eğitimler. Ben kaçıyorum. Evet, iyi dersler arkadaşlar, iyi uçuşlar. Bir, bir aşağıda simülatör vardı bir, bu iki, üç, bir de Boeing var.
Bir de Boeing var. Onu en sona sakladık.
Maşallah. Arkadaşlar Boeing'in simülatörü de şöyle söyleyeyim. Ee, bir tek motion yok. Ben bir kere görmüştüm onu. Onun haricinde her şey var. Burada böyle bir kantin alanımız var. Arkadaşlar çay, kahve, şu bu.
Peçler.
Aa bak onları çekelim, güzel. Şimdi buradan mezun olunca siz gidiyorsunuz ama peşleriniz burada kalıyor. Bakalım. Şöyle ilk filodan itibaren. Her filoda tabii burada bir şey var böyle filolar arasında. Yani bizim peçimiz daha güzel olsun, bizim peçimiz daha güzel olsun, orijinal olsun diye. Türk Hava Yolları'nın filosu, Türk Hava Yolları birinci filo. T H birinci filo burada. Zaten şey ya, şurada başlıyor bir, bir yerde birinci diye. Böyle gidiyor ondan sonra. Ama şey yok, Pegasus göremedim burada. Şu mesela tamam bizim şeyin.
Ha bak şu Pegasus mesela.
Ha, Pegasus dördüncü.
Dördüncü pilot.
Kibar yapmış da ben o yüzden anlamamışım arkadaşlar. Şu Emre'nin bana hediye ettiği. O mesela tanıdık geldi. Şundan bende var aynısından. Burada birkaç tanesinden var bende hediye. Şu tarafta ne var? Burada da arkadaşlar gelip alabiliyorsunuz istediğinizde, değil mi? <laughs> Arkadaşlarımızı.
Tabii açık arttırmayla.
<laughs> Şaka şaka. Ama bunlar şey herhalde muhtemelen okula gelen hediyeler vesaire.
Hocalarımızın da askeriyeden kalma işte.
Bir de tabii Ayjet'in şöyle bir durum var. Kurucular zannediyorum on on iki ortak falan değil mi? Şeyler, ee, Celal Beyler. Şimdi mezun çok olunca tabii devam ediyor değil mi? Bütün duvarlarda mezun.
Tabii en son doksan ikinci dönem mezun oldu.
<laughs> Maşallah.
yüz on üç başlayacak Kasım'da işte.
Şimdi şu eğitimlerden bahsedeceğim biraz. Şöyle bu tarafa doğru gidelim o zaman o arada.
Şey çıkmıyor.
Nereye? Hani dışarıya mı? Dışarıya da göstereceğiz.
Göstermek istiyorum. Öğrenciler var burada.
Nerede sigara içiyor bu çocuklar diye. Ama sigara sağlığa zararlı, içmeseniz daha iyi. Okulun içi bomboş. Herkes burada arkadaşlar. <laughs> En cazibe merkezi burası.
Şey araya ders arası denk geldik.
<laughs> Şöyle buyurun efendim, yol gösterin. Ee, entegre E T P L eğitimi on sekiz yirmi ay sürüyor. Full burada alıyorsunuz eğitimi. Yani Ayjet bünyesinde kendi uçaklarıyla vesaire. Orada bir dersliğe geldik bakalım. Şöyle selam vereceğiz. İyi dersler, nasılsınız? İyiyim ben de, sağ olun. Çok rahatsız etmeyelim, biz çıkalım. Ders varmış arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, başarılar. Kanala abone misiniz? Adamsınız. <laughs> Dersliği de ziyaret ettik. Ee, şeyden bahsediyordum, on sekiz yirmi ay sürüyor. Ücretler sabit genelde. Ben öyle biliyorum. altmış beş bin euro şu anda bir pilotaj eğitiminin komple maliyeti. Artı tabii K D V'si var. K D V'de şöyle bir şey vardı. Burası boş bir derslik. Rahatsız olmayın.
Ay çok pardon hocam, boş.
<laughs> <laughs> Rahatsız olmayın hocam.
Çok pardon hocam.
Siz ara verdiniz, öğrencileri bekliyorsunuz muhtemelen.
Aynen, ben sınıftayım. Sınıftan çıkmıyoruz.
Şimdi öğrenciler az önce gösterdim cazibe merkezinde arkadaşlar hepsi. Bahçede hepsi.
Öyle mi? Ben de bugün cazibe merkezinde.
Aynen. Sağlığa zararlı maddeler kullanıyorlar hocam orada. Şimdi böyle devam ediyoruz. Bu arada okul çok büyük. Buraya üç sene önce geçti ayjet. Daha önce Şirinevler'de bir yeri vardı.
Burayı görmüş olurlar. Burası öğrenci giriş kapısı mesela.
Burası mı öğrenci giriş kapısı? Otoparkın oradan mı geliyor?
Evet, otoparkın üst tarafı, o müdavim tarafına çıkıyor.
Şimdi tabii her gün bir şey öğreniyoruz. Ben de öğrenciyim ama hayırsız öğrenci.
Evet.
Merhabalar.
E, online öğrencinin tarafı.
Online öğrenci. Dur ben bir şeyler söylüyordum, kızacaklar bana şimdi.
Ha, pardon.
Entegre eğitim dediğim gibi on sekiz yirmi ay sürüyor. Onun eğitimi altmış beş bin euro artı K D V. K D V değişebiliyor. yüzde birdi. yüzde bir olayı da bitti değil mi şimdi?
Bitirdi otuz Haziran'da devlet uzatmadı.
otuz Haziran'dan itibaren yüzde sekiz onun üstüne biniyor.
Eğitim geri, geri döndü.
Ama bu fiyat gerçekten sabit. P P L'in fiyatı da on altı bin beş yüz euroydu galiba.
Evet, on beş bin yaptık.
O bir indirim oldu ama bizim gruba on beş binden mi devam ediyor?
Şimdi de on beş bin devam ediyor. Şimdilik devam ediyor.
P P L ile alabiliyorsunuz on beş binden. Bu arada e, arkadaşlar nereye geldim bakın. Boeing simülatörü. Şimdi bu daha önce I F D C'de falan gördüğümüz simülatörlerin hareket etmeyeni. Şöyle önden göstereceğim biraz da. Hemen bir içine gideyim bakayım. Şey, içerisi açık mı?
Şimdi açıyor arkadaş.
Cold and Dark mı? Bir arkadaşımızdan rica edelim. Burası da Boeing yedi yüz otuz yedi. Burada şimdi hangi eğitimleri veriyor? Ne yapıyorsunuz? M P L'ciler mi geliyor buraya?
Şimdi bu entegre eğitimin en son aşaması M C C eğitimi, işte on beş saatlik bir kısmı var.
Evet. Evet.
M C C eğitimini burada alıyor öğrenciler.
Multi crew.
Ama Multi-Crew Cooperation eğitimi aslında.
Multi crew. Beni düzeltti çaktırmadan.
Cooperation bazı kişiler coordination diye de kullanıyor ama yani aslında çoklu kokpit eğitimi, uyumu. Şimdi burada eğitim sırasında uçulan bütün uçaklar biliyorsunuz tek pilota sertifiye uçaklar. Ama airline'a gittiğinde çoklu pil-, pilot, kokpit en az iki kişilik.
Aslında line'a öğrenci hazırladığınız için siz son on beş saati burada veriyorsunuz.
Dolayısıyla evet, line'a geçiş sırasında, e, kaptanla olan işbirliği, diyaloğu onu öğreniyor aslında öğrenci. Bu M C C eğitimini bunun için alıyorlar.
Yani
Zaten tip eğitimi alacak her kişinin öncesinde M C C eğitiminde olması zorunlu.
Beechcraft'ta da verebiliyor. Zaten aslında önceden orada veriyordunuz.
Tabii.
Bu gelmeden önce.
Verilir. Tabii ki, tabii ki. Bu artık direkt uçak tipinde öğrenci uçağı da hazırlıyor yani.
Ama burada bu klaslı bir de yani burada alınan eğitim direkt şey Boeing yedi yüz otuz yedinin tip eğitiminin tip eğitiminin de bir kısmını burada alabilir o zaman.
Tabii tabii. on beş saatlik tecrüben oluyor. Aynen. Tek farkı motion değil işte. Tabii.
Anladım.
Yerdeyiz şu an.
Şöyle bir göstereyim şuraları arkadaşlar size.
Hangi meydandayız?
Antalya.
Antalya'dayız.
Vallahi bir de yeni ya simülatör şimdi cillop gibi arkadaşlar. Bakalım önde de Marshall Marshall duruyor.
Ajan.
Marshall'ı pause mu ettiniz? Yazık adama, elleri havada kalmış.
Kaldı orada.
Bak Master Caution hiçbir otuz yedici şuna dayanamaz arkadaşlar. Yanık gördüm ona basar.
Bakalım. Vallahi Cillo bu yeni geldi değil mi? Şimdi otuz yedi simülatörü ben burayı da boş bulduğumuza şaşırdım. Niye boş burası? <laughs> Hep.
Yarım saatlik bir aradalar şu anda.
Aha.
Saat ikide bir önceki sorti bitti. iki buçukta hocamız şu an briefingde öğrencilerle. Saat iki buçukta tekrar uçağa verilecek.
Tamamdır. Yani simülatörler geldi. Çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Sağ olasın. Yani şimdi ben de çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Okuldan tek tek öğrenci şey topluyorum, abone topluyorum. Sizin bir de akrobasi uçağı vardı, Zilink.
Zilin.
Zilin. O Zilin, e, Zilin nerede?
Aha, uçağa geldi. Hezarfen'de.
Hezarfen'de değil mi? Bu arada iki bin, iki bin yirmi iki yılına uçakları aynen.
Tabii uçakları görmeye Hezarfen'e gideceğiz. <laughs> Uçmaya hatta.
Şimdi Duygu Hanım dediği gibi Hezarfen'e uçmaya ve uçakları göstermeye gideceğim size. Bu arada öğrenciler akın akın derslerine doğru devam ediyorlar. Toplamda kırka yakın uçak var. Bir de akrobasi uçağı geldi. Akrobasi uçağıyla akrobasi eğitimini alabilecek değil mi insanlar?
İnşallah seni.
Onun ücreti belli mi?
O da şu an onunla herhangi bir <laughs> uçak yeni geldi.
<laughs> Uçak yeni geldi. Şimdi şuraya gidelim, oradan bitireceğim videoyu.
Onayımız yeni alındı.
Tekrar kantin alanına geldik. Kantin de demeyeyim de kafeterya gibi işte. Şunu da göstereyim. Burada şöyle bir küçük kitchenette var. Çay da kaliteden kaçmamış Ayjet. Şöyle göstereyim. Ee, Nescafe Gold ama bir çekirdek kahve insanın gözü arıyor.
Nescafe Gold. Bunu da çekersin.
O muhtemelen yönetime misafir gelirseniz orada. Bu arada e, A T P L entegreye e, öğrenci olabilmek için e, en az ön lisans mezunu olmanızı istiyorlar. Mümkünse lisans mezunu olmanızı istiyorlar. Ön lisanssa eğer işte mezuniyetiniz, bunu burada okulda eğitimi alırken açık öğretimden falan dört yılla tamamlamanızı öneriyorlar. Çünkü neden? Mesela işte en son Corendon ilan açmıştı. E, dört yıllık üniversite mezunlarını e, kabul ediyordu aday olarak. Akrobasi eğitimi alabiliyorsunuz iki bin yirmi iki yılından itibaren. P P L eğitimi alabiliyorsunuz. A T P L'i entegre alabiliyorsunuz. Yani modüler e, çok sınıf sayısı olursa, hani biz modüler alalım diye böyle bir beş kişi, on kişi bir araya gelirse belki.
Talep olursa.
Onun haricinde de ayjet dediğim gibi bizim ülkede kendi rüştünü ispat etmiş. İlk belki de üçe girecek. İşte o var, o var. Bir de ayjet var yani. Hani çok da böyle yanlı yayın yapıyor gibi olmayayım yani.
Öğrencisiniz efendim.
Öğrencisi olduğum için şimdi şey yaparlar. Bana gol yerim oradan.
Yani çok çok fazla artıları var yani işte.
Reklam yapıyorsun Cihan. <laughs> Şeyde, şeyden bahsedeceğim. Bir de hocaların yüzde yarısından fazlası kaptan pilotlar eğitim veriyor. T B Ö yani teorik bilgi öğretmenlerin çoğu kendi bünyesinde istihdam ettiği öğretmenler. Okulun e, ortakları zaten hepsi havacılıktan gelme ve havacılığın içindeler hala. Öyle artıları var. Yani ben eğer kesenize uyuyorsa Ayjet'i öneririm arkadaşlar. Gelin, buranın atmosferi zaten sizi kendine çekiyor, içine çekiyor. Ama tabii ki maddiyat söz konusu, altmış beş bin euro dedik. E, bu entegre eğitim. Pazarlık yapmaya çalışmayın, yapmıyorlar indirim.
Biliyorum, <laughs> kendimden biliyorum. <laughs> Onun haricinde de arkadaşlar merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlarda buluşabiliriz. Ben böyle ortada çok bağır bas bas bağırıp geziyorum ama beni idare ettiler sağ olsunlar. Burası bir eğitim kurumu olduğu için bu videoyu da çok uzatmadan burada bitireceğim. Benim en beğendiğim yer Boeing simülatörü oldu açıkçası. Muhtemelen öğrenciler de bunun peşindedir yani. Evet, uçuş okulu serimizde bir okulu daha geride bıraktık arkadaşlar. Ayjet, bugün ev sahibimiz Ayjet'ti. Ayjet'e misafir oldum. Aynı zamanda ben öğrencisiyim. Ee, bir kısa da ondan bahsedeceğim size. Benim P P L eğitimi alıyorum. Amatör hususi pilot lisansı. Yani A T P L'e devam edip etmeme kararım şu anda kesin değil. Onu soranlar oluyor. Onun da bilgisini vermiş olayım buradan. Şu anda P P L'i alacağım. Yani P P L'i bir alabilirsem. Çünkü birazcık ben onu e, uzattım gibi oldu iş yoğunluğundan dolayı. P P L'i bir alalım. Gerisine sonra bakacağız. Evet, ayjet böyleydi. Video izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.